Sonra getir, yanına oturup kaçıyor. Dayanamıyor. He. O arada bacağını da şey yapılmış. O merdiven demirler ne var ya, bu da yırtılmış. Hastaneye götürmüş. Bayağı.
Abla bu yanıyor. Abla biraz.
Abla sen onları nereye koyacaksın? Var mı?
Burada şey var abi, bana doğru.
Çakmak şeyin kimin?
Onu bir sirkele dükkan orada şey yaptılar ya.
Çakmak şeyine.
Size Uzun onlar.
Yok şeyine. Yeşil duna. Lazım olursa yine Kadın sağ olsun.
Yok yok, o
Bir tane ekmek yap ki bu batacak böyle ha. Tabii. Yol direkt buranın üstü.
Dedim gazete getirmiştim, çocuk şey yaptılar.
Here? Are we going to get this picture someday? No, but also, are we going to get the picture someday? Someday you're going to be
Ne kadar gözleme?
Ben hiç bilmiyorum abi.
Bizim Yeşilyurt'un mu?
Yok, Yazıhan.
Yazıhan. Patatesli kıymalı. Aloe vera, buğday yağı, nar çekirdeği yağı. Hepsinden yapılıyor.
Heh, tamam.
Aloe vera, buğday yağı, nar çekirdeği yağı. Bir sürü şifalı yağlar var yani.
Çok güzel kokuyor.
O şey, kükürtlü, o sivilce için. Diğeri yani bakım nemlendirici olarak da kullanılıyor.
Ne kadar fiyatları?
Fiyatlar ne kadar diyor?
Fiyatları 30 lira, kükürtlü olan 20 lira.
Şu kantaron yağı da çok faydalı. Onu da tavsiye Bir tane kullanıyorum ya ondan.
Evet.
Kantaron yağı 35 lira.
Yok, ne için iyi geliyor?
Efendim?
Ne için gelmiyor ki? Bak pişik için, çatlık için, işte ağız yarası için, say say bitmez. Nemlendirmek için.
Fark etmiyor.
Ne kadar?
Vallahi gözleme fiyat koymadım bilmiyorum. Dur bir dakika.
Bir sorun.
Yemek kaçta? Ne 6'ya kadar ben 12'de.
Çok okşama, okşarsan. Aa, bu nasıl hamur yapmışsınız ya? Ben yeni beze ver. Yeni beze Bu olmaz.
Yenisini ver.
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 Ya. Heh. Bunu alayım.
Elinde sıcak
Yo, işi biliyor, işi biliyor bak.
Elinde sıcak olursa.
Bu kadar işin acemisi değil.
Tamam, bu şey kokuşma bak, onu bir sil istersen şey.
Bak bunu az veriyor ki açamayayım. Onlar da gülsün diye. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi böyle görüyorsunuz, İstanbul kurabiyesi zannediyorsunuz. Hanımefendi şey, Anadolu evladı. Bu işlerin bağrından.
Ne? Açıyor ya, açıyor.
Açıyor.
Haldun abi şöyle alalım. Haldun abi şöyle geç.
Kralına
Geç abi.
Geç, geç abi.
Geç abi.
Çevirmeye verin ama.
Geç abi. Çevirmeyi de Haldun abiye verin.
Aynen.
Haldun abi şunu al. Tahta çevirmeye al abi.
Tahta orada.
Şunu al. Onu da sen al abi. Ha?
Evet, biraz önce gülenler neredeydi?
Gülenler gelsin.
Gülenler bir böyle gelsin bu tarafa.
Gülenler beri gelsin.
Böyle gelsin. Tekrar. Şimdi bir dakika Eda'cığım, öyle kurtulamazsın.
Ha, gördün mü?
Bir dakika. Şimdi ama hamur çok
Yeter, yeter.
Hadi şimdi buradayım. Bir daha alıyorum.
Şimdi de içini alırken. Tamam.
Efendim İtalyanlar aynı buna benzer calzone yaparlar biliyorsunuz. Calzone fırında pişer.
Bunun içinin malzemesinde kıyma da mı var?
Kıyma da var.
Biraz şey verdin bana ama ya. Sanki güzel olmasın diye özel çaba sarf ediyorsun.
Yani.
Biraz kaynanalık ediyorum ya.
Valla bu kadın yapamasın diye.
Analog gibi aynı.
Aynen.
Var mı bıçak bıçak? Tabak.
Haldun abi büyük iş sana düşüyor şimdi.
Gördün mü? Evet, gördün mü? Bravo.
Oldu, bu defa oldu.
10 tanesi 10 lira.
10 lira. Sizinki 10 lira.
Ha, 10 lira.
Size ait olan 10 lira.
Normalde ne kadar?
Bence paha biçilmez. Paha biçilmez.
Abi biraz daha ısınsın. Isınsın abi, acele etme.
Yanıyor gibi geldi birden.
Aynen ya abi.
Bak, bak o kadar emek verdim.
Verdi bak ona göre.
Ona göre.
Haldun abi rahat edemez.
Haldun abi.
Evet şuradan al abla şunu gel.
Aa vallahi yandı.
Yanıyor diyorum size.
Bak elimin emeğini.
Bak gördün mü, ben de hiçbir şey yapmadım yani.
Aa ben gittim kaçtım.
Tamam uşağım.
Ama böreğinizi alıyorsun. Abi böreğini alacaksın.
Kaynana bulaşıkları.
Böreğini alacaksın.
Yani bence de.
Buradaki herkes
Başkanım biraz o tarafa geçersek başkanım.
İçeriğinde dövme bizim kendime dediğimiz biliyorsunuz bir
Yoğurtlu çorba mı olacak?
Kuzu eti. Kuzu eti var.
Sayın Başkanım buradayız.
Evet, kemikli kuzu eti var içinde.
Ablacığım buradayız hep beraber. Tamam başkanım.
Başkanım tadına bakmak isterseniz hemen.
Göndereceğim şimdi, alacağım ben.
Tamam mı?
Tamam.
Yemeğe başla. Çekil.
Ama
Tahinini aldık.
Limonu da taze kurutulmuş limon havayla temas edilmeden kurutma makinesiyle kurutuluyor.
Sayın Valim, yarısı çikolata, yarısı limon.
Bunu kim düşündü?
Ben düşündüm.
Kooperatif başkanımız.
Yani tatlı değil. Kahvenin yanında
Tadına bakmıyorsunuz ama
güneş görmeden kurutulmuş.
Bir tadına bakın, hiç güneş görmüyor.
Kendi doğal olarak Peçeteyle çatalla verelim. Sayın Valim. Bir çatal falan verin olmazsa.
Çatal da verebilirim.
Peçeteyle yani çünkü her yere eliniz. Sayın Valim tadına baktık. Böyle bir mayhoş tadı var. Yani ne çok ekşimsi tatlıyla beraber kahvenin yanında güzel.
Sayın Valim bu da domates tozu. Hiç katkı maddesi yok. Direkt fırınlarımızda kurudu. Havayla temassız domates haline getirdik. Unla yağ kavurup bir yemek kaşığı koyunca 4 kişilik bir çorba çıkıyor. Başka hiçbir şey konmuyor. Domates çorbası.
Zeytinyağıyla güzel oluyor.
Evet.
Sayın Valim, kuru gıdayı size şöyle anlatabilir miyim? Kuru gıda aynı zamanda havayla temas edilmeyen makinelerden kurutuluyor. Daha sonra bunların tozları, süper gıda dediğimiz tozları yapıyoruz biz. Bu süper gıda tozları mesela bakın kereviz tozu, ıspanak tozu.
Neyle yapıyorsunuz tozları?
Fırında kurutuyoruz.
Kuruttunuz sonra?
Sonra değirmenlerde çekiyoruz.
Değirmen. Ne değirmeninde çekiyorsunuz? Un değirmeni.
Normal sebze doğrama makinesinde çekiyoruz. Rondolarda çekiyoruz. Toz haline getiriyoruz.
Peki şu anda bunların üretimini yapan bildiğiniz şeyde var mı? Piyasada?
Malatya'da yok. Ege'de ve Akdeniz'de var.
Tabii ki, oralarda var.
Ama Doğu'da yok. İlk kez biz başladık. İnşallah ilerleteceğiz.
Hocam pardon valim şunun bilgisini biliyorum ben. Şu anda ihraç edilmek üzere meyve ve sebze kuruları özellikle aynı zamanda tozları için büyük yatırımlar yapılıyor ülke dışına ihraç edilmek için. Çünkü bunlar hem çocuk beslenmesinde hem yetişkin beslenmesinde bizim kimyasal olarak kullandığımız süper gıda tozları var biliyorsunuz. Onların yerine çok muhteşem sağlıklı alternatifler. Çocuklar için kreplerine katıyorlar, yetişkinler smoothie'lerine katıyorlar.
Sayın Valim, bu da meyve cipsi. İnşallah bunları okullara götürmeyi düşünüyorum. Çocuklar sağlıksız beslenme yerine elma cipslerini yapıp okul kantinlerine.
Kantinlere sokabilirseniz. Olabilir tabii.
Bunlar bu şeftali cipsi, elma cipsine başlamadık. Biraz daha elmalar olgunlaşsın, tat versin. Kavun kuruttuk ama getiremedik buraya, kalmadı. Kavun cipsi yapıyorum. Bunları toz haline getiriyorum aynı zamanda. Mesela ıspanağı direkt çocuğun omletine koyup ıspanakla yemiş olabiliyor.
Mesela kereviz tozu ya da limon kabuğu tozu, gül tozu.
Yani her şey doğal Sayın Valim.
Bunlarla renkli kurabiyeler yapabilirsiniz. Gıdalarınızı hem renklendirip hem lezzetlendirebilirsiniz.
Mesela gül tozumuz sütlü tatlılarda çok güzel bir lezzet veriyor.
Üzerine.
Üzerine dökünce hem renk hem tat olarak çok hoş bir tat veriyor.
İçine, üzerine, evet.
Bu yeni gelişen bir trend yani şey, sebze meyve tozu yaygın mı şu anda?
Yeni yeni oluşturdum. Ege'de ve Akdeniz'de çok yaygın ama Doğu'da yok.
Yaygın hocam, yaygın.
Biz inşallah burada denedik. İnşallah sürekliliğinde getireceğiz.
Hocam zincir otellerle bir görüşün de bizim burada çorba, onlar yani böyle şeylerden hemen pratik çorba için.
Evet.
Kesinlikle sebze çorbaları için çok pratik aynı zamanda.
Tamam işte zincir oteller, Anemon, onlara bir gidin kendinizi anlatın, izah edin.
Ben kendim için ayrıca spesifik bir market açtım.
Tebrik ederim. Güzel çalışmalar.
Bu markette her ürünü satamıyorum ama sebze ve kurutma meyve tozlarını da kadın kooperatifinden alıyorum.
Yani bu satacağınız ürüne bir orijinalite katmak çok önemli. Daha önce pazarlama açısından yani şu bu şekilde paketleme başarılı.
Hem kadınlara destek olsun hem de ben kendi dükkanımda satayım diye.
Kreş anaokullarındaki mutfak şefleriyle görüşün.
O fındık unu direkt tatlılarda.
Çocuklara bunlardan çorba yapsınlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok önemli.
Yani ben biraz perakende ayağındayım aslında, bu işin satış ayağındayım.
Bu domates hiç
Ama söylediğiniz şekilde de yönlendirmeler yapacağım.
Gluno sizin markanız. Gluno
Teşekkür ediyorum.
ham maddesini unu biz veriyoruz. Arkadaşımız parakendesini yapıyor.
marka kime ait? Gluno.
Marka ona ait.
Sizin mi?
Aha, benim dükkanımın markası.
Ama ham maddeyi biz veriyoruz.
Ham maddeyi ben kadın kooperatifimden, Sayın Başkanımdan alıyorum. Bademler çekiliyor, öğüt.
Siz organik mi satıyorsunuz?
Organik, ketojenik, low carb ürünler satıyorum hocam. Yani benim dükkanımda beyaz un, esmer un, karabuğday unu kesinlikle olamaz. Onun yerine Hindistan cevizi unu, badem unu ve fındık unu olabilir. Unlar reyonunda özellikle.
Bu mesela hiç havayla temas etmediği için küf olayı yok.
Benim Güngör Caddesi'nde Krem Patisserie ve Fili Flower Cafe'nin ortasındayım.
Normalde biz güneşte eski usul kurutunca 0,5 oranında küf görünüyor yapılan analizlerde.
Tam caddedeyim. Çok güzel niş bir dükkan yaptım kendime.
Ama bunda hiç küf yok. Küf olayı yok. Sıcak hava üfleyerek kurutulduğu için
Tabii doğru. Yani dışarıda kurutulanlarda o sıkıntı olabilir.
oluyor. Oluyor. Evet. Yani
Zaten onlar da çok uzun süreli koruma yapamıyorsunuz.
ya kükürtle koruma yapılıyor, kükürt de sağlığa zararlı ya da küf oluyor. Bizim bunlarda hiç küf olayı da yok, kükürt de yok.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar belki
Biz teşekkür
Bir tane fotoğraf alabilir miyim?
fikir sahibi olmak uğrarız.
Bir tane fotoğraf alabilir miyim?
Gelin.
Ben de fotoğraf.
Komutanları doğru götürüyorlar efendim.
Vali işte valim. Birden geldi.
Farkındaysan şöyle gelsin.
Ama sen bizim ailenin hiç araba ihtiyacı yok değil mi? Arabayı niye sattın? Ne yapacağız şimdi biz arabası? İki aile, iki ev arabası ne yapacak bana söyle. Alacağız. Baba evde parayı altını sakın bozmayasına iş yapıyoruz. Bak paramız olmayacak. Duydun mu? Ne?
Efendim kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Ben Malatya doğumluyum.
Evet.
Eczacıyım kendim. 71 yılından beri İstanbul'da yaşıyorum ama Malatya'yı unutamadık. İşte sık sık geliyoruz.
Hasret çekip getiriyor buraya.
Evet, doğduğumuz yere.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Vedat Erdoğan.
Evet.
Malatya Eğitim Vakfı'nın kurucu genel sekreteriyim. Kernek Dergisi'nin 90'lı yıllara 80'li yıllara çıkan sahibiyim. Üniversite mezunuyum. Malatya Spor'un ilk başkanlarından, kulüp başkanı ve Malatya Spor'da futbol oynayan ve başkanlık yapan Naci Şavata ile benim iki kişi varız yaşayan. Malatya sevdalısıyız. Malatya'yı çok seviyoruz. Bizim her şeyimiz Malatya. Önce Malatya.
Şu anda Malatyaspor'un konumu hakkında bir şey söyleyebilir misiniz?
Ben beğenmiyorum. İzolu spor yaptılar. Malatya halkından koptular. Malatya'da eskiden 30 sene evvel maçlara 20 bin kişi giderdi. Şimdi 2 bin kişi gidiyor. O zaman Malatya nüfusu 80 bindi, şimdi 1 milyon. 2 bin kişi gidiyor. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Bunun analizini siz yapın. Siz gazeteci misiniz?
Evet, ilgisizlik mi, adam kayırma mı?
Çok şey var, çok neden var. Halktan kopmak, toplumdan kopmak. Mesela sizi gördüm ben, bir selam verdim. Ne kadar güzel ilgilendiniz. Bu bir ilgidir. Malatyaspor Kulüp Başkanı halkın arasında hiç görebildiniz mi? İzolu'ya gider, uçakla aynı gün gelir, geri döner. Bunlar güzel şeyler değil. İnsanlar, liderler halktan kopmayacak. Halkın içinde olacak. Sırf parti zamanı, seçim zamanı halkın arasında politikacılar veya sosyal başkanlar halkın arasına girmeyecek. Her zaman olacak.
Şimdi kadın kooperatiflerinde bir üretim standı var burada her ilçemizin. Kadınların üretimdeki yeri nedir sizce şu anda?
Üretimdeki yeri çok olması lazım. Her şeyi kadın yapıyor. Bizleri kadın doğurdu, kadın büyüttü, kadın oldu. Kadınlar başımızın tacıdır. O kadınlara çok değer verilmeli, çok imkan verilmeli. Maddi manevi imkanlar tanınmalı ve yapılmalı. Kadınlar. Bak şurada 15 tane kadın buraya teslim aldı. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir birlik. Hangi parti, hangi siyasi görüş olursa olsun ben kutluyorum, tebrik ediyorum. Helal olsun. Siz hangi gazetesiniz?
Teşekkür ederiz. Malatya Gezi.
Gezi.
YouTube'da da Malatya Sahil Deniz kanalımda yayınlayacağım videonuzu.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hepinize saygılar sunuyoruz. Elinize emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok memnun olduk.
Hakkınızı helal edin.
Vedat Başkanım, görüşürüz.
Vedat Başkanım. Ben eğitim komisyonu başındayım.
Sizin numaranızı alın, resminizi atalım.
Tamam. Battal Gazi bebekleri demişler ama anneanneler, dedeler yer alıyor. Patentini almışlar. Marka tescil belgesi.
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Hoş geldiniz. Kolay gelsin. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Teşekkür ederim. Tamam, biz masayı söyleyelim arkadaşlar. Geçsinler, bir selam verip geçelim. Teşekkür ederim, sağ olun. Anne, şu Battal Gazi bebeklerine
Gönülleri coştur ayla güneşi. Gönülleri coştur ayla güneşi. Anam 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 kerneklisin. Anam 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 kerneklisin. Kerneye gelmeyeli misin?
Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Gidişinle güneş söndü. Günüm.